Merhaba abiler, sarışınım, adım Justin. Ama saçım siyah çünkü saçımı siyah boyadım. Sizi çok severim. Hadi dans edelim birlikte. Hadi dostlarım, dans edelim hep birlikte. Hepinizi çok severim arkadaşlar. Hadi dans edin benim için arkadaşlar. Hadi dans edin benim için arkadaşlar. Hadi dans edin arkadaşlar. Seni çok sevdim sen ama böyle yaptın. Yalan mı söyleyeceğim artık, doğruyu söyleyeceğim. Artık yalan söylemeyeceğim, doğruyu söyleyeceğim. Telefonla Facebook'a gireceğim derdim, yalan söyledim. Özür dilerim. Özür dilerim. Dövmeyin arkadaşlar gelip de beni. Yalan söylemiyorum, sizin için bir parodi yapayım derdim. Evet arkadaşlar, bir adımdan bir adıma atlayan. Şurada kıyafetler var. Çok güzel kıyafetler var. Artık bir rahat bırak beni. Süper. Artık sen anlayamazsın bu potansiyeli. Kes artık şu sesini bir arkadaşım. Sen sesini kesmezsen ben sana dalarım buradan, görürsün. Evet arkadaşlar, coşuyorum bildiğiniz gibi. Twerk yapacağım şimdi, beni izleyin. Evet arkadaşlar, twerk bu güzel miydi? Salak mısın oğlum? Gerizekalı mısın? Bana neden uğraştın? Salak mısın? Gerizekalı mısın? Gerizekalı mısın?
Bana tokat çakma, ödersin bedelini. Gerizekalı mısın oğlum? Mal mısın? Gerizekalına uğraşmam ben. Arkadaşlar kapatmayın. Size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu parodiyi beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.